Motor sürekli 15 devir, 20 devirlerde yüksek çalışıyor. Kaç kere parça değiştirdiniz?
3-4 kere parça değiştiren rolanti müşüründen arıza var dediler.
Rolanti müşürü. He.
Rolanti müşürünü değiştirmeme rağmen bir türlü sorun çözülmedi.
Sen bu araçta kaç kere parça değiştirirsen değiştir yine aynı şekilde yüksek kalır.
Yine aynı sorunu yaşadık yani.
He. Bak rolanti kaçta? Yüksek çalışıyor. Gel. Sıkıntı neyden? Gel. Şu havalandırma borusunu görüyor musunuz? MM manifoldundan rolanti müşürüne geliyor. İstop eder mi öyle anlatayım. Abim istediğin kadar parça değiştir yine aynı şey yapar. Çünkü şu hortum hava alıyor. Şu rolanti müşürüne gelen şu hortum. MM manifoldundan şöyle rolanti müşürüne geliyor. Bu hortum rolanti müşüründen önce hava aldığı için rolanti yüksek kalıyor. Şöyle göstereyim. Bak. Bu hortum tek parça olması gerekirken şurada ek yapılmış. Bakın. Ek yapılmış. Bu hava almaması gerekiyor. En ufak hava aldığı zaman şu aralardan ya da şu geniş borunun etrafından rolanti yüksek kalır. Bak şimdi ben bu şekilde çalıştıracağım. Şuradaki girişi kapatacağım. Gel göster burayı. Şurayı kapatacağım. Bakalım rolanti nasıl olacak. Çalıştır abim böyle. Heh. Git rolantiye bak şimdi. Düştü mü? Bak kapatıyorum, hatta istop edecek hale geliyor. Kapattığım zaman istop edecek hale de geliyor. Bu şekilde olmaz. Tek parça hortum olacak ve hava almayacak. Hava almasını şu rolanti müşürü dengeler. Rolanti müşüründen önce olduğu zaman dengesiz olur.
Ustam, rolanti müşürü bu dördüncü değiştirdiğim rolanti müşürü.
Hı.
Kaç ustaya götürmeme rağmen bir türlü çözüm bulamadılar. En son da bu Laguna'nın kronik bir sorunu dediler bana.
He.
Sağ olsun İdris Usta'ya yöneldiler. İdris Usta hemen sorunun ta dibine indi. Teşekkür ederim.
Yani bellidir abi, bellidir. Bak şuradan hava alıyor.
Bu sorunu çözdüğünüz için.
Bellidir.
Tek sıkıntımız bu parçanın değişmesi o zaman.
Sadece bu hortumu değiştireceksin abi. Bak elimle kapattığım zaman rolanti normale düşüyor. Neymiş? Ekstradan hava alıyor. Şöyle iki tane geçici kelepçe attım. Biri buraya, biri şu dibe. İki tane kelepçe attım. Şu anda hava almıyor. İçeride rolantiye bakalım şimdi. Rolantiye bakalım kaça düştü. Göster abi.
Rolanti görüyorsunuz. Sabit çalışıyor şu anda. Onun altında. Arkadaşlar bunu bilgi amaçlı paylaşıyorum. Lütfen telefonlara yüklenmeyin. Ben sadece LPG işi yapıyorum. Bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlarımız olur. İhtiyacı olan arkadaşlarımız olur. Bu tür sıkıntılar olabiliyor. Çok oluyor. Çünkü araçlar eski, eskidikçe hortumlar sertleşiyor, kemikleşiyor, çatlıyor, hava alıyor. Arızayı buradan bulabilirler kısa yoldan. Ekstradan fazladan parça değiştirmelerine gerek kalmaz.
Teşekkür ederim usta.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olun. Teşekkür.